Medeni kanuna göre boşanma durumunda mallar yarı yarıya bölünüyor. Bu durum İslam hukukuna uygun mudur? Kadınlar genelde ben kaç senemi onun için heba etmiş oldum, karşılık olarak tabii ki malının yarısını alacağım diyorlar. Bu dinen de haklı bir gerekçe midir? Dinimize göre paylaşım nasıl olmalıdır?
Batı hukukunda evlenmede kadına bir mehir yok. Ama İslam'da evlenmenin olmazsa olması erkeğin eşine bir mehir vermesidir. O mehir konusunda da karşılıklı anlaşırlar ve erkeğin maddi gücü burada çok önemlidir. Bir şeyler veriyor. Belki yani Batı hukukunda bunu yapamadıkları için sonradan ortaya çıkaran, çıkardıkları bir hüküm olabilir. Ama erkeğin malı erkeğindir, kadının malı kadınındır. Hiçbir zaman kadın kocasının malına el koyamaz ama kocası onu geçindirmek zorundadır. Yani erkek karısını geçindirmek zorunda, evini temin edecek, yiyeceğini temin edecek, giyeceğini temin edecek, ihtiyaçlarını karşılayacak. Ama onun dışında kocasının malında herhangi bir payı olmaz. Kocanın da kadının malında herhangi bir payı olmaz. Dolayısıyla böyle bir sistem yok. İşte ben şöyle yaptım, herkes bir şey söyler. O kadın der ki ben işte şu kadar zaman ona hizmet ettim. Erkek der ki ben de bu kadar zaman seni geçindirdim, senin bütün malların da benim olsun der. Bu önemli değil. Önemli olan Cenab-ı Hakk'ın ne dediğidir. Öyle hiç kimse, hiçbir kadın kocasının malına ortak olamaz.